Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve ünlü müzik grubunun üyelerinden Mazhar Alanson, Türkiye'nin en çok sevdiği müzisyenlerden biri ve evlat acısıyla yıkıldı ve uzun süre sonra ilk kez konuştu ve sesi düğümlendi, cümlesini tamamlayamadı. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz. Mazhar Alanson, Ceyda Düvenci'nin sunumuyla N T V'de ekranlara gelen bambaşka sohbetlere konuk oldu. Usta müzisyen son teklisi Biz Bu Yaşlarda Ağlarız'ın hikayesini anlattı. Ve usta müzisyen son teklisi Biz Bu Yaşlarda Ağlarız'ın hikayesini şu şekilde anlattı Alanson. Bu şarkının ismi yıllar önce çıktı. Bir aile toplantımızda rahmetli ablam ağladı ve evde bir büyüğümüz biz bu yaşlarda ağlarız dedi. Beni çok etkiledi o deyiş. Not defterime bu cümleyi geçirdim. Bundan şarkı olur dedim. Ben şarkıyı yazdıktan sonra isim koyarım. İlla ki şarkıda tekrar edilen bir laf olması gerekli değildir. Mazeretim var, asabiyim benim de. Önce başlığını buldum, açıklamasını yaptı. Mazhar Alanson Ekim ayında hayatını kaybeden kızı Eda Alanson hakkında ise ilk kez konuştu. Mazhar Alanson sesi titreyerek, zaman diyorlar ama zamanla geçecek bir şey değil. Tuhaf bir şekilde Allah sabrı veriyor. Bir de isyan etmezsen, isyan etmenin hiçbir faydası yok. Kabulleniyorsun her şeyi. Dosyam yanımda, cümlelerle meşgul oluyorum. Evde huzurlusun, kabul ediyorsun. Başka çaren yok, üzülüyorsun. Allah düşmanıma vermesin dedi. Ardından da konuşmakta zorlanarak Ceyda Düvenci'ye başka konuya geçelim dedi. Mazhar Alanson, M F Ö grubu üyesi yakın dostu Özkan Uğur'u sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde kaybetti. Arkadaşının ölümünün ardından da konuşan Mazhar Alanson, onun varlığı yanımızda, çocuk aynı notları, aynı şeyi çalıyor ama onun varlığı olmayınca olmuyor. Birbirimizi çok, e, tamamlıyorduk. Doğru insanlar birbirini buldu. Farklılıklardan çıktı M F Ö, örnektir biz. Üç kişinin beste yapması korkunç zor bir şeydir. Dokunurdu.
Özkan müthiş o konuda. Özkan Fuat'la aramızda bir yapıştırıcıydı. O yapıştırıcı gidince şimdi bakalım nasıl olacak. Konserler şeklinde değil de başka proje düşünüyoruz. Konserlere ara vermek durumundayız ifadelerini kullandı. Bizler de kanalımız olarak ünlü M F Ö grubunun üyesi Mazhar Alanson'a bir kez daha Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum ve Mazhar Bey'e çok büyük sabırlar diliyorum. Evlat acısı en büyük acıymış derler. Allah kimsenin başına vermesin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.